Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün size link kısaltma sitelerinde telefondan bot yapma hilesini göstereceğim. Öncelikle açıklama satırında bırakacağım linkten uygulamayı indirin. İndirdikten sonra ben şimdi size kendi panelimi göstereyim. Şunu da kapatak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi panelime giriş yaptım şu an. Gördüğünüz gibi benim kazancım şu an 36 lira. Bugün kazancı şu an 6.153. Daha sabahın 6.54'ü gördüğünüz gibi. CPM'lerde 3.5'ta falan açılıyor herhalde. Ben de fazla uğraşmadım şu an. Sonra arkadaşlar VPN'imize giriş yapıyoruz. Abi ben zaman dur bekleyin. Ben zaman bağlayayım şimdi. Disconnect yaptım. Tekrar bağlanıyorum. Bağlanınca arkadaşlar mavi bir ışık yanacak orada. Evet, şimdi gördüğünüz gibi şu an bağlandı. Bağlandıktan sonra arkadaşlar kısalttığınız linke giriş yapıyorsunuz. Ben WhatsApp'a atmıştım önceden mesela. Hangisi mesela şansa şöyle tıkladım. Hangisi yese şansımı. Arkadaşlar via tarayıcıyı kullanabilirsiniz. Öneriyorum. Şunları kapatak. Bekliyoruz. Arkadaşlar benim yaptığım gibi yaparsanız hem CPM'iniz bayağı yükselir hem de yapma olasılığınız olmaz gibi bir şey yani. Sıfır gibi bir şey. Arada bir saymayabilir tabi. Her link sitesi saymayabiliyor. Reklamı geç. Evet. Şimdi herkesin merak ettiği yere geldik. Şimdi hesabı parayı geçiyor mu, geçmiyor mu? Oluyor mu, olmuyor mu? Evet, şimdi beklenen ana geldik. Bekleyin. Sayfayı da arkadaşlar gördüğünüz bekleyin. Sayfayı yeniledim. Şu an. Şimdi bekliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi daha demin kaç vardı? 153 vardı. 198 oldu. Şimdi isterseniz tekrar bir daha gösteriyorum. Şimdi buradan VPN'imize tekrar giriş yapıyoruz. Disconnect yapıyoruz arkadaşlar. Şu an bir enerji patlaması geldi. Connect yaptık arkadaşlar. Bağlan oğlum. Arkadaşlar tatilde mesela şu an virüsten dolayı tatil olduğu için böyle uğraşın arkadaşlar. Ben şu an uğraşıyorum. Daha başlayalı 3 gün falan oldu. Mesela şuna girdik şansına yine tekrar. Böyle uğraşın arkadaşlar. Hem aktivite olarak iyi zaman geçiyor, hem de para kazanıyorsunuz.
Bekliyoruz. Arkadaşlar o kadar emeğimin karşılığını verirseniz mutlu olurum. Videoyu beğenip abone olursanız. Bir de arkadaşlar YouTube'a baktım. Böyle hiç benim gibi video atan yok. Kimse yok ya. Gereksiz gereksiz video atar yok. Atıyorlar çalışmıyor. Atıyorlar hata veriyor. Bu değildi pardon. Şuydu. Gereksiz gereksiz atıyorlar arkadaşlar. Şey abone kasmak için, beğeni kasmak için. Şimdi linke git yapıyoruz. Şuradan durun. Şuradan çıkış, tekrar giriş yapıyoruz. Ha, şimdi gördüğünüz gibi bunu da kısaltmıştım. Şimdi tekrar beklenen alana giriş yapıyoruz. Chrome'dan sayfayı yeniliyoruz. Kaç vardı orada arkadaşlar? 193 müydü? Sayfayı tekrar yeniliyorum gördüğünüz gibi. Hop. 198 olmuş. Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın CPM'de 38.50 görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, videoyu beğenip abone olsanız çok sevinirim. Herkese iyi günler.